Köprüden geçti gelin, saç bağın düştü gelin dilay.
Samsun Canlı Haber'den herkese selamlar. Bugün Bafra'dayız ve Bafralılara Bafra Belediye Başkanı Hamit Kılıç'ın bir yıllık icraatlerini nasıl değerlendiriyorsunuz diye sorduk. İşte cevaplar.
İyi değerlendiriyoruz. Yolları biraz daha yapsa iyi, ara mahalle aralarını daha iyi olacak.
Bafra Belediye Başkanı iyi çalışmıyor, yalan yok. Şu yollara bir bakın. Yollar hep böyle eşik düşük. Yani doğalgaz, yani boruları, su boruları falan çektiler. Üstünü çakıllarla kapattılar. Yani yollar köy yolundan beter.
Şu anda beğeniyoruz. Ortamı güzel mesela belediye başkanının şeydekini.
Abi Ahmet Kılıç'ın icraatını beğenmiyorum. Bak abi burayı biz de geçen sene dedik bu yolu. Daha geçen sene bu yolu yapacak.
Allah Allah razı olsun. Ne vurdu ne dövdü. Olduğu yerde duruyor.
Çok iyi, çok. Mükemmel. Memnunuz ama memnun olmadığımız yerlerde var.
Bafra Belediye Başkanı'nın hizmetlerinden de memnunuz. Bir tek yol sıkıntımız var. O da su çalışmalarından dolayı. Herhalde onu da düzeltirler.
Şu anda sokaklar rezil bir şekilde, berbat bir şekilde. Sokaklarda arabalardan gidemiyoruz.
Bu da aynı birbirinden aşağı değil ki. Büyükşehir boyu verecek Bafra'nınkine, Bafra'da öyle yapacağım diye. Memnun değiliz yani.
Memnunuz, ondan da memnunuz. Çalışıyorlar. Memnunuz.
Memnun değilim.
Neden?
Yollar hep perişan. Yollar olduğu gibi perişan, hep göçlük yollar.
Şimdi çarşı olarak bir şey diyemeyeyim. Köylerde iyi yani. Bizim mühitimizde güzel yani. Yani iyi yani. Bafra'da iyi yani. Ara yolları, mara yolları yaptılar. Yol oralar iyi yani.
Tabii ki memnunuz. Niye memnun olmuyor? İstediğimiz zaman yanına, en basiti yanına gitme şansımız var. Her zaman gidemezsin.
Hiç de bir memnun değiliz vallahi. Neden memnun değilsiniz? Neden? Ne yaptı ki? Ne yaptı? Oy alana kadar geldiler. Hiç geliyorlar mı? Ne haliniz var diye soruyorlar mı?
Vallahi ben beğeniyorum aslında. Kimi beğeniyorsun? Yani Halit Kılıç'ı. Yaptığı yani ihracatlara beğeniyorum gerçekten.
Çok da memnun değiliz. Niye? Yollar çok bozuk biraz. Yollar bozuk.
Şimdi gel memnunuz bakalım. Geleceğe bakalım ne olacak.
Vallahi bazılarından memnunuz, bazılarından memnun değilim. Şahsen yollarımız rezil gibi hala da olmadı.
Gelin yollara bir bakın. Çok mutluyuz. Ayakkabılarımızı görüyen, ben evimin önünden arabayla geleyim aslında buraya. Yollarımıza bir bakın. Yollarımız çamurdan geçilmiyor. Hizmet böyleyse razıyız.
Belediye başkanı falan daha iyi. Halk bizde daha yine çalışma var yani en azından. Hiç yoktan yine iyi. Çalışıyorlar yani yine.
Vallahi biraz zayıf Bafra'nın.
Neden peki?
Ya arkadaş buralarda hiç ne görüyoruz ne diyoruz. Yolları görsen yol yok, hiç bir yeri yok. Buraya bir tane bakım yok.
Şu anda iyi, yolları iyi yapılıyor.
Ben nasıl değerlendiriyorum? Bir, ben AK Partiliyim ama yollar berbat. Onu söyleyeyim önce.
Güzel, memnunum. Yani çalışıyor, iyi der yani bu kadar.
Şükrü Nevşehir olsaydı beğenirim. Gerisi on para etmez.
O da idare ediyor, fena değil.
Memnun değiliz. Bafra Belediye Başkanı hiç çalışmıyor. Kar yağdı, yolları açmadılar. Ondan sonra Bafra'da her sokaklarını söktüler. Hiçbir yeri yapmadılar.
Memnunum. Ben memnunum.
Ama Bafra'ya geldiği takdirde yollar çok bozuk. Belki becerir veya maddi mi ne sıkıntı neden olduğunu bilemiyoruz ama çalışmalarını Hamit Kılıç'ın yeterli görmüyoruz.
Vallahi Hamit Kılıç bir abimize namaz yeri yaptı. Allah bin kere razı olsun. Hep duamız o yani. Ondan memnunum.
Vallahi hiç iyi bulmuyorum. Ben devamlı onlara oy attım. Bundan sonra da atmayayım.
Yani şu an sadece yol sorunumuz problemimiz, en büyük problemimiz.
Ben kendi adıma memnunum. Adam elinden geleni yapıyor.
İyi, memnunuz. Sadece yollarımız kötü.
Yani sıkıntımız var. Millet hep park ediyor yani. Bakın şu arabaları çekebilirsiniz. Yani özellikle park yani. Biz burada mal satamıyoruz.
Bu yol konusunda, otopark konusunda sınıfta kalmış. Yani gerçekten sabah şimdi şu üstümü ben değiştim. Bak ayakkabılarım sıfır ayakkabı. Bir parmak toz.